Biz altı Nisan'da e, Cumhurbaşkanı adayımızı da açıklamanın peşindeyiz. E, o anlamda elbette Tufan Erhürman e, konuşmuyoruz çünkü yani biliyorsunuz yani her şey e, bu ülkede Tufan Erhürman'ın ağırlıklı olarak aday olacağı öngörülür.
Kesin konuşmuyorsunuz hiçbiriniz. <laughs> Ama Tufan Erhürman'ın aday olacak kesin.
Parti henüz bir karar tabii ki üretemez. Çünkü bununla ilgili dediğim gibi prosedür e, işleyip ondan sonra çok net bunu söylememiz e, gerekir. E, zaten demokratik sistemde böyle çalışır. Yani ben, ben mi karar vereceğim kimin aday olacağına? Yok. Parti karar verecek kimin aday olacağına.
Elbette ya, elbette.
Organları bu süreçleri yaşayacak ve bir sonuç çıkacak.
Prosedür gereği Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanı seçilirse C T P başkan başkanı seçecek.
Tabii. Aynen aynen. Tabii tabii tabii. Yeni bir kurultay yapacak. Tabii ki yeni bir başkan seçecek.
Tabii yani, yani ama seçilmezse eğer Cumhurbaşkanı seçimi kaybederse gene üç dönemi doldurduğu için gene yeni bir başkan.
E, dokuz yılı, dokuz yıldır bizde. üç dönem dediği dokuz yıldır. dokuz yılı dolduran başvuru yapamaz.
Doldu dolar değil mi o da?
Şu an itibariyle bu yıl elbet yıl sonuna Tufan Hoca'nın e, dokuz yılı dolar.
Dolar.
Yani başka hukuki tartışmalar yaratmak istemem iç hukuka dönük ama Tufan Hoca'nın söylemi evet ben bu dokuz yılı dolduracağım ve ondan sonra e, dır şimdilik.
Hayır şimdi bırakacağım diyorsun kendisi.
dokuz yıl e, geçtikten sonra başvuru yapamaz. dokuz yıl geçmeden önce başvuru yapmış başkan seçilmişseniz döneminizi tamamlayabilirsiniz aslında. Bu başka bir tartışma.
Yani dokuz, bir dakika dokuz yıla bir gün kala tamam başvurdum ben filan.
Bu, bu başka bir tartışma.
Ben bu açık kapı olarak söylüyorsun sen bunu yani.
Elbette.
O zaman ben bunu şey anlarım. Ben bir dönem daha kesin giderim.
Öyle bir şey demedim ben.
E ben öyle.
Tufan Hoca Cumhurbaşkanı'dır.